Merhaba sevgili yükselen Başaklar, yirmi iki Mayıs haftası Sevgi Kılıç ben yorumlarıyla karşınızdayım. Sevgili Başaklar, bir kere kariyer hayatınızda bir güneş doğuyor ki artık hani bazı şeyleri görünür hale getiriyor olacak. Olumlu gelişmeler yaşayacağınız bir haftası haftaya giriyorsunuz ama bir ay boyunca da bu etki devam edecek sevgili yükselen e, e, Başak Burçları. Sevgili dostlar, bu hafta Jüpiter sizin eğitim, öğrenim, yurt dışı, akademik konular, basın, yayın, uzaklar, uzaklardaki yaşayanlar ve oradaki dostluk, arkadaşlıklarınızla alakalı çok güzel destekleyici fırsatları karşınıza çıkartacak tam bir yıl boyunca. Bu arada üniversite gibi akademik alanlarda atılımlar yapmaya bir yıl boyunca çok güzel destekleniyor olacaksınız. Bu arada sevgili arkadaşlar, aniden kopan uzun ilişkilerin artık tatlıya bağlandığı, uzaklardaki akrabalarınız ve ilişkilerinizin hani iyi enerjinin altında böyle barışa doğru, sevgiye doğru, uzlaşmaya doğru çekiliyor olacaksınız. Güzel haberleriniz de olacak e, ve seyahatleriniz tetikleniyor olacaktır. Bu arada yer değişiklikleri, yolculuklar da hayatınızda bir yıl boyunca e, size iyi enerjilerle karşılayacak. Bir burada netleşelim. Evet, Venüs Yengeç Burcu'nda ve Cuma günü Uranüs'te çok güzel bir açısı olacak. Kalbi boş olan yenge, e, sevgili Başaklar, e, bu yengecin Venüs enerjisiyle birlikte dostluklar, arkadaşlıklar alanından e, sevdiğiniz dostlarınızın e, ve onların arkadaşları diyelim, sürpriz tanıştırmayla kalbi boş olanlar bir anda aşkın içinde kendinizi bulabilirsiniz. Yine e, bu arada evli olanlar da e, bu dostluklardan yana kazançların ve fırsatları ayağına geleceği, e, oralardan çok güzel, iyicil enerjiler alacağınızı ve hiç beklenmedik, kontrol dışı, yani birdenbire bir fırsatı arkadaşınız bir telefonla size sunabilir. Dolayısıyla bu hafta e, sevgili Başaklar keyifli e, bir e, enerjiler altındasınız. Sadece Mars e, biraz enerjinizi düşürüyor olacak. Hareket etme isteğiniz sanki böyle e, hani bir demir yığını altındaymış gibi her şey güçlük, e, güçlükle vücudunuzda ağırlaşacak. Biraz mental bir yorgunluk olabilir. Zihnin çok yoğun olması, çok e, düşünüyor olmanız, hem gündelik rutin hayatınız hem de bilinçaltına aldığınız bir takım e, aşk konuları, çocuklarla ilgili konular ve e, bununla birlikte hani zihninizi zorlayan konular, baba olur, eş olur, sevgili olur, Eril bir enerji etkisi var. Dolayısıyla buralarda ne yapıyoruz? Daha akılcı ilerlemeye, daha mantıklı ilerlemeye, çok böyle hani günlük böyle çar çöpü çok kafaya takmadan ilerlemeye gayret edin sevgili yükselen başaklar. Evet, bir sonraki haftada görüşmek üzere. Hoşça kalın.